Dijitalleşen her şeye dair bir yeni bildirim sunan program Dijital Dünya başlıyor. Tork'un testleri başarıyla tamamlandı. Torpidoya karşı savunma torpidosu Tork'un deniz altındaki testleri başarıyla tamamlandı. Tork, test kapsamında su üstündeki hedeflerini sonar aracılığıyla tespit edip hedeflere doğru kendi güdümüyle başarılı şekilde yöneldi. Denizaltı ve gemi için torpido tehdidine karşı en etkili savunma mekanizması olarak nitelendirilen teknolojiyle ilgili açıklamalarda bulunan Aselsan, TÜBİTAK'ın da desteğiyle yürüttüğü çalışmalar kapsamında torpidoya karşı savunma torpidosu Tork'un prototipini üretip test etmeye başladıklarını açıkladı. Aselsan'ın gemilerin torpidolara karşı savunma amaçlı geliştirilen ilk milli teknoloji olduğunu belirten Tork'un, özgün donanıma ve yazılıma sahip olduğu ifade edildi. NASA, Mars aracını sergilemeye devam ediyor. NASA, Mars'ın yüzeyine indireceği devasa boyutlu ve sıra dışı tasarıma sahip aracını New York caddelerinde sergiledi. Güneş sisteminin keşfedilmesi kapsamında ilk hedef olarak Mars'a insanlı olacak şekilde varılmasını belirleyen NASA, bu projesiyle çalışmalarına devam ediyor. Görüntüsüyle Batman filmindeki Batmobile'i andırsa da bu araca göre biraz daha kalıplı duran NASA'nın aracı toplam 6 tekerleğe ve bir elektrikli motora sahip. 2016 yılında iki kardeş tarafından tasarlanan ve sonrasında NASA'nın dikkatini çeken araç, kurumun Mars projesinin en temel parçalarından biri olacak. Çin'de otomatik park sistemi kuruldu. Çin'de Bosch ve Daimler ortaklığıyla otomatik park sistemi uygulanmaya başladı. Otomatik park sistemi park yeri bulma derdine de son veriyor.
Pekin'de başlatılan pilot proje, bir aracı belirlenmiş bir alana yönlendirmek için otomatik teknolojiyi kullanıyor. Kullanıcı bulunduğu yerden ayrılmak istediğinde telefon üzerindeki tek bir tuşla aracı hazır hale getiriliyor. Sistemin çalışma şekli ise şu şekilde. Araç park alanına geliyor ve sürücü araçtan iniyor. Daha sonra akıllı telefon üzerinden sadece bir tıkla aracın park edilmek istenildiği belirtiliyor. Park sistemi altyapısı araca uygun bir park alanı atıyor. Araç üstündeki teknoloji devreye giriyor ve sensörlü yollar üzerinden araç park yerine güvenli bir şekilde ulaşıyor. Yamaha elektrikli bisikletini tanıttı. Yamaha elektrikli bisiklet modeli Wabash'ı tanıttı. Yamaha elektrikli bisiklet sektörüne çok farklı bir model sundu. Şirket Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından da prototip resimlerini paylaştı. Ancak fiyat ve teknik özellikler hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Türkiye rüzgar enerjisinde rekor kırdı. Türkiye rüzgar enerjisi rekoru kırarak günlük üretiminin %16.8'ini rüzgarla karşıladı. Ülkemizde rüzgar enerjisi üretiminde en büyük pay Soma'da yer alan Soma Rüzgar Enerjisi Santrali. 240 megawattlık Soma Rüzgar Santrali'ni 200 megawatt kapasiteyle Afyon Dinar Rüzgar Santrali takip ediyor. Hidrojenle çalışan tren. Almanya hidrojenle çalışan ilk trenini servise soktu. Kuzey Almanya'da 100 kilometrelik bir hat üzerinde çalışacak Coradia Island isimli trenin çalışmak için ihtiyacı olan yakıt hidrojen pilleri. Hidrojenle çalışan tren son derece sessiz olduğu için hat çevresinde dizel trenlerin gürültüsüyle yaşamak zorunda kalan halk için artık trenlerin varlığını unutmak da mümkün olacak. 100 kilometrelik hat üzerinde çalışan trenlerin her 1000 kilometrede bir yakıt ikmali yapması da yeterli.
Elon Musk yeni bir proje için çalışıyor. Elon Musk, SpaceX ile Mars'a gitme planları yaparken bir yandan da Boring Company ile dünyanın altını oymaya devam ediyor. Amerika'da iki şehirde yeraltı tünelleri açmak için kontrat imzalamış olan şirket, Los Angeles şehir yönetimini yeraltı garaj tünelleri açmak konusunda ikna etmeye çalışıyor. Musk bu amaçla SpaceX şirketinin merkezinin yanında bazı araziler satın alarak burada halka kapalı bir kazı çalışması yapmak üzere izin almak için başvurdu. Yapılan kazıyla Musk'ın şehir içinde açmak istediği garaj tünellerinin bir prototipi oluşturulacak. Şehir içindeki garajlardan yer altındaki tünel otoyoluna erişecek şekilde kazılacak, tünellerde araçlar asansörle yukarı ve aşağı taşınacak. Haftaya yeni haberlerle dolu bir dijital dünyada daha görüşmek dileğiyle.